14 Şubat'ta Ereğli hisseleri için iki ayrı aracı kurumdan hedef fiyat açıklaması geldi. Ziraat Yatırım 34 lira 75 kuruşluk bir hedef fiyat ve al tavsiyesi verdi. 23 lira 42 kuruş son işlem fiyatına oranladığımızda %48.38'lik bir potansiyel prim hedefi var. Ahlatçı Yatırım Ereğli Demir Çelik için 14 Şubat'ta 29 lira 23 kuruşluk bir hedef fiyat ve al tavsiyesi verdi. 23 lira 42 kuruşluk son işlem fiyatına oranladığımızda %24.81'lik bir potansiyel prim hedefi var. Ereğli Demir Çelik hisselerinin şöyle bir son 5 yıllık seyrine bakalım. Son bir haftada %4 kazandırmış Ereğli Demir Çelik. Son bir ayda %1.30. 2025'in tamamında %4.10 değer kaybetmiş Ereğli Demir Çelik hisseleri. Son 6 ayda %5.26 değer kaybetmiş Ereğli Demir Çelik hisseleri. Son bir yılda %2.72 değer kazanmış. Son 5 yılda ise uzun vadeli yatırımcıların sevdiği senetlerden bir tanesi diyebiliriz. Son 5 yılda %596.43 oldukça iyi ama hani çok daha iyileri de var ama oldukça iyi bir getiri. Son 5 yılda %596.43 değer kazanmış bir Ereğli Demir Çelik hisse senedi. Ereğli Demir Çelik de 14 Şubat'ta incelenen hisselerden bir tanesiydi.